Gappar ağamız, onun benim iş adamlarımızdan.
Şöyle.
Hava.
Maşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
İran'da bildiğim kadarıyla, Özbekistan'da iş yerleri var.
Maşallah.
Müteşebbislerimizden ama iş yerlerimizden iş ediyorlar öyle de.
Maşallah.
Gitti genç aile.
Hmm.
Rahim ağamız e, şu vakfın gönüllerinden doksanlı yıllarda erken gelen şura. Şu vakfın birinci taşının koyulanının şu güneşilik boyun e, rızakarane hizmet ediyorlar şurada halk için yapıyor.
Şöyle. Berekella.
Değil mi?
Maşallah. Berekella.
Hakikaten fedakarlık razda.
Berekella.
Fehim Işık başkanımız, vakfımızın başlığı.
Şöyle.
Ama e, yine aynı şekilde şu vakfı gönüllü olarak, rızakar olarak kamu hizmetinde e, şurada işler oturuyorlar.
Berekella. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hanımlar var.
Hoş geldin.
Settar Reis ağamız. Reis ağa diyorlar.
Ha.
Hemen bizim reisimiz Türkmenlerin, umum Türkmenlerin reisi.
Reis. Maşallah. <laughs> Doğru.
Bunlar şu bu vakitlarda <laughs> Dünya Türkmenlerin reisi zaten.
Bizim hem reisimiz. <laughs>
Türkmenin reisi bu.
Ha.
Şu doksanlı yıllarda gelip evvel aytdım, bunu dedim azıcık anlattım.
Ha.
Evvel encümen dernek kurarlar son vakfı da şunlar yani şu hizmet edip şöyle büyük bolup oturuyorlar yaşlılar.
Haydi kırk beş yıl, kırk dört yıl bolup barýar abi gelin.
Oo.
Şondan beri kamu hizmetinde hem hemen yaşlısı.
Ulu da, ulu da. O.
Recep ağamız e, Hazal Kıyas aynı yaşlılarımız Recep Hacı Ağa.
Adın da var. Recep Acaba.
Recep Hacı ağamız yine şu doksanlı yıllardan gelen gelenden beri şu kamu hizmetinde.
Hı hı.
Şu dernekte şu grup bazı düpten şöyle bünyadını kuran, ovadan halka hizmet eden, bilahatı vakfa terakki veren derneğe.
Berekella. Tüveleme. Berekella hocam.
Pencağa vakti gelse olam şu bu vakti geleninden onun kamu hizmetini şöyle rızakarına gelip kömekle şöyle eline gelecek hekim.
Tüveleme, tüveleme.
Men bir cüz'i tanıştırıp ettim, ondan sonra mufasala.